Teleskoplarımızdan gelen görüntüler tüm insanlığı uzay konusunda büyülüyorlar. Bunu benden duyun istemezdim. Fakat nutkumuzun tutulduğu bu resimler o kadar da renkli değiller. Aslında hiç renkli değiller. Bu fotoğrafların renkli olmasını kameralardan daha çok bilime ve bilim adamlarına borçluyuz. Zaman zaman bizlere yakın olan diğer gezegenleri çıplak gözlerimizle bile görebiliriz. Bu gezegenler Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'dür. Hatta uygun bir teleskopumuz olursa iki farklı gezegen daha görebilir ve tüm bu gezegenlerin renklerine şahitlik edebiliriz. Ama sadece bu gezegenler bizlerin gerçek renkleriyle görebildiğimiz şeyler. Bu arada teleskopla görebildiğimiz diğer iki gezegen hangisi? Herhalde Newton'ın renk deneyini duymuşsunuzdur. Hani şu meşhur saydam prizmadan geçen ışığın altı renge ayrıldığı deney. Işığın altı renge ayrıldığı bin altı yüz altmış altı yılında Sir Isaac Newton tarafından yıllar önce bulunmuştur. Bu renkler sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordur. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Isaac Newton altı renk olduğunu bile bile yedi renk olduğunu söylemiş ve daha sonradan çivit maviyi eklemiştir. Bunun nedeni ise o zamanlarda kilise tarafından yedi rakamının her şeyle bir ilgisi olduğu düşünülüyordu ve bunun doğayı dengede tuttuğu söyleniyordu. Günlerin yedi tane olması, yedi sanat tarzının bulunması, müzikte sadece yedi nota olması gibi bir sürü örnek Newton'a yedi renk olabileceğini düşündürttürdü. Zaten Newton bunun aksini de söyleyemezdi. Çünkü o dönemlerde altı rakamının şeytana ait olduğu düşünülüyordu. Ve İngiltere yönetimde kilisenin etkisini çok fazla hissediyordu. O dönemlerde kilise en yetkin dönemlerindeydi. Kilise bilimin üstünde de çok etkiliydi. Tanrı'nın kitabında her şeyin bilimsel bir açıklaması olduğunu iddia ediyordu. Bu yüzden Newton altı renk olduğunu söyleyemezdi. Eğer söyleseydi kilise Newton'ı ve deneyini reddedebilirdi. Evet evet biliyorum, buraya uzay fotoğraflarının nasıl renklendirildiğini öğrenmek için geldin. Buna hemen değineceğim ama size söylemem gereken son bir şey daha var. O da bizlerin, yani insanların uzakları çok da iyi göremediği. Bizler uzakları çok iyi göremediğimizden dolayı uzakları iyi inceleyebilmek için teleskopları icat ettik. Ve şu anda kullandığımız teleskopların çoğu çok eski. Mesela şu gördüğünüz bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılmış olan tam üç yüz beş metre çapındaki tam anlamıyla bir çukura sabitlenen dev bir çanak anten. Aslında bu bir radyo teleskobu. Bu teleskop uzaklardan ışık sinyallerini topluyor ve siyah beyaz bir resme çeviriyor. Adı da Arecibo. Tam üç yüz beş metre çap. Söylemesi kolay. Fakat karşılaştırma yapmak istediğimizde İstanbul'un en yüksek binalarından birisi olan Skyland Office İstanbul'dan tam on iki metre daha uzun. Bu da dünyadaki en büyük radyo teleskop sistemlerinden Alma. Arecibo'nun aksine onun çanaklarını istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Tek bir noktaya odaklanabiliyorlar. Bu da ölçümlerin hassasiyetini arttırıyor ve aynı noktadan gelen daha çok ışık demetini yakalayabiliyoruz.
Bu radyo teleskopları çok küçük görünseler de aslında onlar da oldukça büyükler. Bir tanesi yaklaşık yirmi araba büyüklüğünde. Bilim adamlarının göz bebeği Hubble'ı da unutmamak lazım. Hubble bin dokuz yüz doksan yılında dünyanın yörüngesine oturtulmuş bir uzay teleskobu. Dünyadan yaklaşık beş yüz yetmiş kilometre uzakta. Hubble şu ana kadar bir sürü uzay fotoğrafı çekti. Eğer uzayla ilgileniyorsanız bu fotoğraflardan birkaçını mutlaka görmüşsünüzdür. Fakat tekrar söyleyeyim, bu resimler o kadar da renkli değiller. Onlar sadece siyah ve beyazlar. Hubble bu fotoğrafları çektikten sonra dünyaya yolluyor ve bizler de onları renklendirme işlemini yapıyoruz. Ama renklendirme işleminden sizlere bahsetmeden önce size R G B nedir bundan bahsetmeliyim. R G B üç temel rengin İngilizce baş harfleri. Red, Green ve Blue. Bunlar üç temel renk. Aslında beni izlediğiniz bu ekranlar üç temel renk sayesinde oluşuyor. Bütün renkler bu üç temel rengin karışımı sayesinde var olabiliyorlar. Ve biz de bu sayede uzay fotoğraflarını renklendirebiliyoruz. Eğer editte yapabilirsem dediklerimi anlamanız için size güzel bir edit yapmayı deneyeceğim. Benden şu anda bir kırmızı, bir mavi ve bir de yeşil görüyorsunuz. Aslında sizler fotoğraf çektiğiniz zaman telefonunuz bu üç fotoğrafı çeker. Fakat size bu süreci göstermez. Onun yerine bu üç fotoğraftan oluşan tek bir fotoğraf gösterir. Uzay fotoğrafları da aynen bu şekilde renklendiriliyor. Diyelim ki Satürn'ün siyah beyaz bir fotoğrafını çektiniz. Bu fotoğrafı renklendirmek için yapmamız gereken tek şey üç temel renk olan kırmızı, yeşil, mavi filtrelerinden bu fotoğrafı geçirmek ve daha sonra da bu üç fotoğrafı bir araya getirmek. Ve renklendirilmiş uzay fotoğrafı karşınızda. Videonun başında da söylediğim gibi biz bu işlemi gezegenleri incelemekten daha çok başka şeyleri incelemek için yapıyoruz. Uzayda bulunan ve daha geniş alanlara yayılmış olan gazlar, tozlar, hidrojen, helyum ve diğer iyonize gazlardan oluşan bulutsu yapıları incelemek için kullanıyoruz. Bunlar Orion Nebula, Cat's Eye, Rozet bulutsusu, Lagoon Nebula'dır. Ve bunlar sadece birkaçı. Daha incelediğimiz bir sürü şey var bu yöntemle. Ama üzülerek söylemekteyim ki artık Hubble bizim için yeterli olmuyor. Çünkü evren durmadan genişliyor ve Hubble'ın görüş mesafesinden her şey gün geçtikçe uzaklaşıyor. Eskiden gözlemleyebildiğimiz cisimler gün geçtikçe Hubble'ın görüş mesafesinden uzaklaşıyorlar. Bu yüzden artık onları inceleyememeye başlıyoruz. Ama biz de boş durur muyuz? Tabii ki de hayır. Eğer her şey yolunda giderse James Webb adlı uzay teleskobumuz uzayda yerini alacak ve bize Hubble'ın verebildiğinden çok daha fazla bilgiler verecek. Uzaya gönderilme tarihi ise otuz Mart iki bin yirmi bir olduğu söyleniyor. Fakat unutmamak lazım, bu proje otuz yıllık bir proje. Hubble'ı uzaya gönderdikten hemen sonra bu proje için çalışmalara başladılar ve hala çalışmalar sürdürülüyor. Yani verdikleri tarih aslında o kadar da kesin değil, her an değişebilir. Bu videoyu buraya kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim.
Eğer James Webb Teleskobu üzerinde neden bu kadar çok çalışılıyor, bu teleskop bize Hubble'ın veremediği neler verebilir, bu teleskop sayesinde neleri öğrenmeyi amaçlıyoruz gibi soruları merak ediyorsan ve videonun devamını gelmesini istersen bana bunu yorumlarda söylersen çok sevinirim. Her hafta yayınladığım bilgilendirici videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan abone olduğundan ve bildirimleri açtığından emin ol. Böylelikle kanala çok büyük bir destek de vermiş olursun. Aynı zamanda bu videoyu yararlı bulduysan beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Merak edip araştırmaktan ve keşfetmekten hiçbir zaman vazgeçmeyin. Ben Ülgar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere.